Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, yapı kaşı- kapışması yapacağız.
Benim tipim değişiyor.
<laughs> Hep birlikte yapı kapışması yapacağız. Yusuf burada yerinde duruyor.
Merhaba.
Ben tipimi değiştirdim.
<laughs> evet şimdi arkadaşlar.
Gö
Abi
Ee, yapı yapımıza başlayacağız.
Hakem de burada. Şerefsiz hakem. Kırmızı yer benim.
Hakem şimdi sana bir taht yapak.
Evet elmas taht. Hatta katman kayısından yap.
Ben yapıyorum zaten.
Durun ya bir şey olmaz yapmayalım. Yukarıdan izlesin bizi.
Aynen. Bekle ben yer yapıyorum. Yaptım. Yiğit.
Tamam.
Yiğit gel.
Geliyorum. Selamun aleyküm lav çocuk arkana bak. Ay pardon blokları kırdım kanka.
Şöyle yapalım. Yiğit o gel.
Bir saniye.
Bak sen buradan izleyeceksin.
Katman kayası. Katman kayası.
Ana şey diye geçiyor kaya. Ya Yiğit yanıma gel.
Ana kaya.
Yiğit yanıma gel.
Çekiyorum.
Anasını satayım.
Çekiyorum ben. Çekiyorum.
Ana kaya.
Yiğit yanıma gel.
Ne geldi?
Ana kaya.
Yiğit.
Bu ne be?
Oğlum bir durun kırıldı lan.
Yiğit bak şuraya gel.
SLM mi?
Bak bura.
Oğlum.
Yiğit hadi.
Slime. Slime çıktı.
Yiğit Yiğit hadi Yiğit.
Slime çıktı.
Heh. S- Bak orası değil lan burası.
Slime yapıyoruz slime. Şu şu kö
Tamam Yiğit.
Baksanıza.
Sen buradan bizi izleyeceksin.
Bara bara.
Slime yapıyoruz söyleyeyim.
Evet kopya çekmek var mı?
Yok.
Yok.
Var demiştin. Var diye.
Oğlum bu kırmızı alan benim.
Ha yok şey ya Yusuf.
Düş lan aşağı.
Yiğit.
Tamam tamam orası senin olsun.
Kırma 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 oğlum.
Ben kırmıyorum dur.
Yiğit'e diyorum Yiğit'e.
Ben ya- yan tarafa geçiyorum.
Tamam geç.
Evet arkadaşlar şimdi
Slime yapıyoruz.
<laughs> iki
Kanka. Bir videoyu durdursana bir şey söyleyeceğim.
bir. Arkadaşlar ben şimdi bir bir saniye bir
Slime.
Bir durdursana videoyu bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ben slime. Oğlum şey yapma şey yapma.
Kanka altından
5
Ben sana çiti çektim
kaçarsın sen.
6
çektim.
Burası benim mi değil mi?
Oğlum slime yapacağız.
Kanka.
Hani şu zıplayan slime'lar var ya.
Ha onu mu yapacağız?
He? Ev yapmayacağız.
Sonra ev yapacağız.
Dur lan şansa geliyor şansa.
Bak neredesiniz amına?
Şansımıza geliyor Uras.
Arkadaşlar pardon.
Benim burada çok var.
Duyduysanız pardon. Arkadaşlar.
Yeşil blok alalım.
Oğlum balçık alsana balçık.
Pısı pısı pısı. Böyle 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 pısı pısı pısı. Pısı pısı pısı.
Balçık mı?
Ha.
Böyle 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 pısı pısı.
Bak şu yeşil.
Pısı pısı.
Bak bak iyi Uras bak şunlardan.
Ya. Ha.
Pısı pısı pısı. Böyle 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 pısı pısı pısı. Pısı pısı pısı. Böyle böyle pısı pısı pısı. Pısı pısı pısı.
Hı.
Bu arada ben slime suratımı çok iyi yapıyorum.
Böyle pısı pısı pısı.
Ya Yiğit geç ya.
Merhaba.
Yerine geç.
Yukarıda
Yerine yerine yerine.
Tamam pardon. Hadi. Bir başla dediğimde başlayın.
Başladı zaten.
Başladık bile. <laughs>
Ne ara başlattınız?
Evet. Ar- Arkadaşlar şimdi biz ben ben içeriye gidiyorum.
Oha! Lan Yusuf'a bak.
Hiç kimse duymasın beni.
Dur lan. Benim sesimi duysunlar. Ben içerinin karşı koltuğu, karşı koltuğu.
Hayır Yusuf. Tamam. Evet arkadaşlar.
Ama dedem de şey yapıyor haber.
Evet arkadaşlar şimdi
Ya Yiğit.
ben şeyimi yapıyorum. Slime'ımı.
Evet. Yiğit gider misin? Ben şuraya oturuyorum. Sen oraya geç.
Tamam
Anneanne.
Ya da şey desene.
arkadaşlar.
Yiğit. Bir neden dola bir nedenden dolayı birazdan gitmek zorunda. Desene.
Tamam.
Tamam anneanne.
Şu anda slime'ımı yapıyorum.
Arasana lütfen.
Yok.
Arasana.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Başlat aga başlat.
Eee slime'ım bitmek üzere.
Hakemimiz gitmedi.
Hakemimiz bir nedenden dolayı birazcık birazdan gidecek.
Ama belki gidemez.
Evet.
Çünkü babaannesi açmadı.
Niye söylüyorsun ama?
Brr.
Belki özel şeylerimiz.
Oğlum az önce benim bloğum kırılmıştı.
Ben güzel bir şey lan.
Az önce benim bloğum kırılmıştı.
Lan slime'ımın yanında slime var.
Lan siz ne yapıyorsunuz lan?
Slime.
Lan ne?
Hani zıplayan slime'lar. Bir dakika lan açık rengini nasıl buldun?
e, buldum.
Ben kapalısını buldum ya. Neyse öyle slime'lar da var değil mi?
Aynen. Evet arkadaşlar biraz birazdan ağzını, burnunu, gözünü, mözünü yapacağız. Ya Yiğit git.
Lan içine girdim.
Yiğit git. Ya Yiğit sen tahtına gitsene.
Evet tahtından.
Bir saniye.
Yiğit bak dürbün bir tane dürbün var. Ona basılı tuttuğunda istediğin kişiyi görebilirsin.
Gerçekten mi? Bir saniye.
Bak yukarıya çık. Tamam mı? Bir dakika. Bak ben yap geleyim sana.
Evet arkadaşlar slime'ımız hazır. Bir saniye olmamış tam.
Tüh. Lan slime'ın üstüne slime zıplıyor.
Şöyle yapayım.
Benim tarafıma nedense hiç slime gelmiyor.
Tamam slime'ımız hazır. Bence tıpatıp aynısı oldu gibi. Bakayım bir. Bence tıpatıp aynısı oldu. Bence de çok güzel oldu. Aynısı oldu. Evet.
Bir dakika ben yapıyorum.
Yusuf benim yapım bitti.
Benimki bitmedi. Bir dakika.
Oğlum katman kayasında boşluk kalmış.
Hemen arkadaşlar.
Biriniz bana katman kayası atsın. Lan.
Çok şükür ya Rabbi.
Yarabbim. Oğlum lan burada çok büyük bir tane slime var. Ya kaçıyor.
Evet arkadaşlar şu an.
Ye lan ama. Büyük slime.
Bu arada slime'ın içine ne yatak odaları falan yapacağız. Slime'ın içine ev yapacağız yani.
Bir saniye.
Bir saniye lan.
Bir sus.
Bir saniye.
Benim yerime gel benim.
Arkadaşlar Yusuf'un yerine görmezlik is iskiri çıktı girdim. Sonrasında geri şey çıktım. Ne? Ne?
Kanka ben ışından, ışınlanmak istiyorum.
Nasıl yani? <laughs> Nasıl becereceksin onu?
Ya senin ebeni
Ne?
senin ebeni sikeyim.
Oğlum ben git ben gece görüşü iksiri içtim.
Sizin ebenizi sikeyim.
Oğlum lan videodayız.
E pardon.
Kaf küfür etme.
Bir videoyu durdurur musun Ahmet?
Ne?
Bir sövmek istiyorum sana videoyu durdur. Neredesin lan?
<laughs>
O şekil yapmışsın.
Kanka kaydı bastı.
Arkadaşlar dur.
Ben çıktım.
Niye?
Tuvaletim geldi. Tuvalete de.
Ya Yusuf!
Oğlum yerleri kırmana yardım ettim işte.
Yok ben kırmak istemiyorum.
He pardon. Ben iki katlı slime evi yapacağım.
Val ben Yiğit'ten gördüm ki zaten benim yerime baktığını.
Nasıl?
He.
Yiğit nasıl her şeyi görebiliyor?
Hani ona kim kırdı lan?
<laughs> Bir tane kırdım.
Ya aga ya. Oğlum ben şarja takıyordum lan her şeyi. Bu girmiyor.
Hoppa. Mal o benimki.
He. Gidip
Ya bir yürü git ya.
Nasıl lan? Sen yine durdursaydın bari.
Bak.
Bekle kırsaydın. Taşı var.
ben gidip ş- şarjı alacağım dur.
Bak kanka.
Götünü.
Sen hile yap.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş bir saniye dur.
Bak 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 bak.
Ar arka
Gözükmüyor. Ben yokum ben yokum ben yokum.
arkadaşlar ben Ahmet'e hile yaptım.
Ya bir dur. Ya Yusuf.
Ne?
Ya niye buraya bakıyorsun?
Sen de benimkini kırmıştır ödeştik valla.
Gaz go. Şu senin bloğunu kıracağım.
Ne?
Sunucuya gireyim senin bloğunu kıracağım.
Neden?
Yapmasaydın
Uras da benimkini kırmıştı.
ben de orasınkini kırdım senin de seninkini kıracağım.
Ya Uras Yiğit seninkini kırdı mı?
Ee, Yiğit benimkini kırdı.
Bayağı da kırdı ya. Çok kırdı benim.
Oğlum bak ben çok uğraşıyorum. Özenli yapıyorum.
Yani 20 tane blok kırdım orada senden de.
Evet arkadaşlar videonun süresi bitiyor. Görüşürüz.
Senden.